Chery Erdemir Plaza, Erzurum, Tortum Yolu üzeri sanayi sitesi çıkışında. Yeni bir Tiggo, Chery. Sürpriz hediyeler kazanmak, test sürüşü yapmak için sizleri 14-15 Ekim tarihlerinde Chery Erdemir
Tarihe liderlik yapmış bir topraklardayız. Bu güzel baharı veda ettiğimiz ama çok baharlı ve güneşli bir gündeyiz. Çok mutlu oldum bugün. Chery markamız evet Equinox'ta baharda Türkiye'ye geldi. Bugün de bahar gibi bir günü Erzurum'da yaşıyoruz. Tabii özellikle Chery markası dizaynı, teknolojisiyle ön plana çıkan bir marka. Tüm ürünlerimize baktığımız zaman tasarımı, dizaynı ve teknolojisiyle rakipleriyle karşılaştırdığımızda bu farkı açıklıkla görebiliyoruz açıkçası. 7 bölgede 34 tane böyle tecrübeli, bölgesinde lider yetkili satıcılarımızla hem satış hem satış sonrası hizmet veriyoruz. Gördüğünüz gibi tüm showroomlarımızın hemen yanında 3S plazalarımızda servislerimiz var. Dolayısıyla yedek parça bulunurluklarımız, servislerimizde, atölyelerimizde, eğitimli personellerimizle Erzurum ilimizde faaliyet göstermekteyiz büyük bir gururla.